Neden burada olduğumuzu Sayın Ölken konuğum açıklayacak dedim. Kendisi de bir ricada bulundu. Ya ben söyleyeyim dedi. O yüzden kendisine bırakıyorum. Niye buradayız?
Şimdi ben tabii bir sebebi anlatmak istiyorum. Çünkü deprem bölgesindeki her noktayı gezdik, gezdim birey olarak, siz de gezdiniz. Şunu gördük. Aile buluşması çok önemli. Bakın, sanayi kuruluşlarının devam etmesi için çalışanların aile buluşmalarının sağlanması gerekiyor. Ticaretin aynı şekilde, eğitimin aynı şekilde. Yani eğitim öyle bir şey ki aslında bu aile buluşmasının tam merkezinde.
Evet.
Yani eğitim varsa, çocuğunuzun eğitimini garanti aldığınız bir durum varsa aile onun etrafında birleşiyor. Bizim Hatay'daki ilk tespitimiz buydu. Yani biz açıkçası Şubat ayının 6'sında oldu. 10 Şubat'tan sonra birkaç toplantımız sonrasında bunu görmüştük. Buraya gelip görüp halkla konuştuğumuzda ve en büyük odağın eğitim olması gerektiğini olan inananlardan bir tanesiyiz. Ekip olarak, şirket olarak, grup olarak. Bu manada epeyce bir araştırma yaptık. Hatay'da nasıl destek olabiliriz? Diğer illerde nasıl destek olabiliriz? En uygun noktayı biz aslında Hatay'da gördük. Ve bugün geldiğimizde bugün bir ziyaret yapıyoruz hep beraber. O yüzden okul yönetim bizi ağırlamak istedi. Burası Hatay Büyük Dalyan Tüm Kalplerde İlköğretim Okulu.
Hatay'dan. Buranın inşasını falan siz tamamıyla yaptınız, karşıladınız.
Buranın inşası tamamen Aksa Türkiye, Aksa Türkiye'ye bağlı gönüllü acenteler, destek veren acenteler ve Aksa Türkiye gönüllüleri tarafından finanse edilmiş bir okul. Çok kısa sürede ayağa kaldırılmış ve bu eğitim öğretim yılına yetiştirilmiş bir okuldur.
Ve Milli Eğitim'e devrediyorsunuz.
Tabii Milli Eğitim'e devrediyoruz. Onlarla beraber bugün bir araya geliyoruz. Bunların devam etmesi lazım. Şimdi burada da hikaye daha bugün başlıyor. Yani okulu yapmak yetmiyor. Burada 200'ün üstünde öğrenci var.
Tabii.
Yani bizi en mutlu edecek şey burada mezuniyeti görmek. Çünkü buradaki çocukların aileleri burada işte ticarette çalışmaya başladılar. İşte sanayide görev almaya başladılar. Bu çocuklarımızın da eğitimine katkı vermek zorundayız. Açıkça söylemek gerekirse geçtiğimiz bir yıl, yani depremin ilk gününden bugünlere kadar geçen süredeki ilk bir yıl çok travmalı, çok zor ve devam ediyor. Ama yavaş yavaş normale geçeceksek biz sigorta sektörünün, sigortacıların ekonominin tekrar hayata geçmesi için görevleri var. Bunu unutmamamız lazım. Tabii ki finansman kurumlarının, finans kuruluşlarının görevi var. Tabii ki kamunun var ama herkesin bir görevi var. Bu manada biz üzerimize düşenin fazlasını yapmak durumunda olduğumuzu hissediyoruz.
Aslında bir sosyal sorumluluk.
Bu bir sosyal sorumluluk.
Yani evet, yani önce sektör olarak bir hasarları ödediğiniz hayata, sanayinin tekrardan ya da konutların şey olmuş. Şimdi ondan sonra sosyal sorumluluk ama Ya ben herhalde şunu açıkça siz de söyleyebilirsiniz.
Evet.
Bu sosyal sorumluluk projeleri deprem bölgesinde etkilediği illerde devam edecektir, değil mi? Yani okulda açtık, bitti, hadi bize eyvallah diye bir mantıkla hareket edilmez.
Etmek zorunda yani. Böyle bir şey yaratamazsınız yani mümkün değil. Buranın geldiğinizde işte hep onu söylüyorum. Şimdi okula gelirken yollara bakıyorsunuz, okulun ihtiyaçları, yayın çok kritik.
Evet.
O yüzden de takım olmak çok önemli. Yayına başlarken enerji gitti geldi. Okulda da enerji gidip geldi, eğitim duramaz ki.
Tabii.
Yani bir jeneratörü bile olması lazım. Yani bunları tespit ediyoruz ve elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz. Tabii ki Milli Eğitim İl Müdürlüğü'yle, İlçe Müdürlüğü'yle, okul yönetimiyle irtibatlı ve beraber yürümemiz lazım. Ama sabahleyin okul bahçesinde tabii öğrencileri görmek çok keyifli ve yaşadık, yaşayacağız da ama yani okul yönetimimizin söylediği de çok kıymetli.
Evet, hep beraber. Biraz duygusal anlar yaşadık.
Yaklaşık 1-1,5 kilometrelik bir yarıçaptaki öğrencileri burası kapsıyor.
Taşımalı değil mi?
Bir kısmı için bir servis düzeni de kurulmuş durumda.
Var, evet.
Bunlar çok önemli. Sigorta sektörü dediğiniz gibi sadece hasar ödeyen değil. Açıkçası biz kurum olarak şuna inanıyoruz. Yani hasar ödemenin dışına çıkmak zorunda olduğumuz bir coğrafya burası ve buranın çözüm ortağı olmak konusunda da hem kurum olarak biz AXA Türkiye hem de Sigorta Birliği çatısında çalışan bütün şirketlerin ben önemli görev üstlendiğini, üstleneceğini ve hassasiyet takınacağını biliyorum. Bu konuda da örnek olma gayretindeyiz. Sizler de buna öncü oluyorsunuz her zaman.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz tabii.
Zehra'ydı değil mi adı?
Evet, ben <laughs> bu sabah tabii çok yani çok farklı anlar yaşıyoruz. Zehra'ydı kızımız Zehra 9 yaşındaymış.
Kızımız. Kaç yaşındaydı? 9 yaşında.
9 yaşında Zehra geldi, sarıldı Noyan Bey'le bana. Okulu yapanlara sarılacağım diye kendi kendine bir söz vermiş.
Siz mi yaptınız?
Siz mi yaptınız diye tabii insan çok duygulanıyor. Bu ülke topraklarında, bu coğrafyada gerçekten bu çocuklar geleceğimiz için, hani biz şunu demek zorundayız yani. Gelecek neden bir risk olsun? Evet. Bu çocuklar için gelecek risk olmamalı. Ben sigortacı olarak mesleğimi yapıyorsam gelecek için onlara katkı sağlamam lazım. Siz yayın kuruluşu olarak bu farkındalıkta mutlaka destek oluyorsunuz, olmaya devam edeceksiniz. Kamunun mutlaka üzerine düşen görevler var. Sektör olarak üzerimize düşen görevler var. Yolculuk yani yeni başlıyor. Benim aslında ana mesajım biraz da o.
Yeni başlıyor.
Bugüne kadar yapılanlar yapmamız gerekenlerdi. Hayata dönmek için atılacak temellerin altında bir baz oluşturmaktı. Şimdi ise bundan sonrası nasıl bir sürdürülebilir gelişim yapılabilir onu düşünmek zorundayız. Bu anlamda da özellikle ısrarla söylüyorum, 2025 yılından itibaren bölgedeki sigortacılığın nasıl gelişilebilir bu konuda çok daha odaklanacağımızdan eminim. Ürünlerimizle, hizmetlerimizle, işbirliklerimizle. Çünkü ekonominin ayakta durması için gerçekten Risk gerçekleşirse bugün yeniden işini kuran insanların sermayelerini tekrar bulmaları mümkün değil. Dolayısıyla onlar için sigorta farkındalığı çok önemli. Onlar için koruma açığının kapatılması çok önemli. Biz taşın altına elimizi mutlak sokmak zorundayız.